Eraytur Turizm ve Vize İşlemleri Tayvan Vizesi videomuza hoş geldiniz. Bizimle info@eraytur.com ve +90 850 969 83 75 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz. Tayvan vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından Tayvan konsolosluklarından ve Tayvan'ın havalimanlarından vize başvurusu yapılabiliyor. Vize için 24 dolar harç bedeli talep edilmektedir. Vizenizin süresine ve vize türüne bağlı olarak güncel vize ücreti değişiklik göstermektedir. Tayvan vizesi almak için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, Tayvan vize başvuru formu, Tayvan vize dilekçesi, Tayvan uçak bileti, Tayvan'da konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Vize tanıtım videomuzun sonuna geldik. Eraytur Turizm vize ücretleri, seyahat için gerekli vize evrakları ve gidilecek ülkelerin vize prosedürleri hakkında bilgi almak için uzman ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Aile birleşim vizesi, çalışma vizesi ve diğer vize türleri hakkında detaylı bilgilere resmi telefon numaralarımız ve mail adresimiz aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Sorularınız için haftanın her günü iletişim kanallarımızı veya videoların yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Keyifli yolculuklar dileriz.